Efendim, Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu rezerv konusundaki iddialara bir açıklık getirdi. Ortada kaybolmuş bir varlıktan bahsetmek mümkün değil. Çıkan dövizin büyük kısmı swap yoluyla Merkez Bankası bilançosuna geri döndü dedi. Herhangi bir kesime, banka veya firmaya ayrıcalıklı döviz işlemi gerçekleştirilmesinin de söz konusu olmadığını vurguladı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, kaybolan tek bir kuruşumuz dahi yok. Tüm işlemler ve rakamlar şeffaf bir şekilde ortadadır dedi.
Merkez Bankasından rezerv iddialarına cevap geldi. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu, döviz alım satımlarının koordinasyon içerisinde yapılabilmesi için Şubat iki bin on yedide Hazine Müsteşarlığı ile protokol imzaladıklarını hatırlattı.
Protokolle sağlıksız fiyat oluşumunun engellenmesine, döviz piyasalarındaki arz talep dengesine ve likidite tesisine katkıda bulunuldu. Söz konusu döviz işlemleri o günkü piyasa koşulları ve fiyatları çerçevesinde gerçekleştirildi.
Başkan Kavcıoğlu, çıkan dövizin büyük kısmının swap yoluyla Merkez Bankası bilançosuna geri döndüğünü söyledi.
Herhangi bir kesime, banka veya firmaya ayrıcalıklı döviz işlemi gerçekleştirilmesi söz konusu değildir. Bilanço varlık yükümlülük denkliği açısından bakıldığında ortada kaybolmuş bir varlıktan bahsetmek mümkün değildir.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımında Türkiye'nin tüm yalan ve iftira kampanyalarına rağmen istikrarla büyüyeceğini vurguladı. yüz yirmi sekiz milyar dolar kayıp iftirasına karşı ısrarla hakikati söylemeye devam edeceğiz. Kaybolan tek bir kuruşumuz dahi yok. Tüm işlemler ve rakamlar şeffaf bir şekilde ortadadır ifadelerini kullandı.
Vatandaşlarımızın e, CİMER e, başvurularının detaylı bir e,
Kavcıoğlu, ekonomideki döviz sıkıntısının olağanüstü koşullardan kaynaklandığına da vurgu yaptı.
otuz milyar dolar cari açık, otuz bir milyar dolar yabancı sermaye çıkışı, elli milyar dolar reel sektörün yabancı para pozisyonu azaltması ve hane halkının elli dört milyar dolar tutarında döviz ve altına yönelmesi kurlar ve döviz rezervleri üzerinde yoğun baskı yarattı.
Kavcıoğlu, bilgi ve verilerin şeffaf şekilde paylaşıldığını da belirtti.
Efendim, Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun açıklamaları için bir değerlendirme alacağız. Uzman konuğumuz var. Arel Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Cüneyt Dirican hocamız konuğumuz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Herkese güzel cumalar, iyi bir hafta sonu ve sağlıklı günler.
Teşekkürler hocam. Bütün temennilerinize katılıyoruz. Şimdi ben e, kelimesi kelimesine teknik olduğu için bir kez daha okuyacağım, sonra değerlendirme isteyeceğim.
E, ortadan kaybolmuş bir varlıktan bahsetmek mümkün değil. Bir protokol var. Şubat iki bin on yedide Hazine Müsteşarlığı ile imzalanan protokolle e, sağlıksız fiyat oluşumunun engellenmesine, döviz piyasalarındaki arz talep dengesine ve likidite tesisine katkıda bulunuldu. Söz konusu döviz işlemleri o günkü piyasa koşulları ve fiyatları çerçevesinde gerçekleştirildi. Özellikle son cümle çok önemliydi. E, nasıl değerlendirmek lazım?
Şimdi e, sanıyorum bazı konular birbirine karışıyor ve her şeyden evvel hani birçok konuda olduğu gibi herkesin bir fikri var ve tabii e, günümüz dünyasında iletişim kanalları da bunu desteklediği için herkes fikrini bir şekilde ortaya atıyor ama hani çok teknik konular, e, hani bu teknik konuların arkasındaki rakamları iyi irdelemek lazım ki birçok rakam Merkez Bankası'nın aslında istatistikler sayfasında şeffaf bir şekilde yer alıyor. Şimdi ben bir kaba matematik anlatmaya çalışacağım. Ee, hani e, limitli zamanımızda. Bazı rakamsal verilerden bahsetmek istiyorum ben kafamızda hani bazı şeyler canlanabilsin diye. Şimdi bu su, son kur seviyelerinden hareketle gayri safi yurt içi hasılamız, yani bir yıllık ekonomik büyüklüğümüze baktığımız zaman dolar cinsinden yuvarlak hesap yedi yüz elli milyar dolarlık bir ekonomik büyüklüğe sahibiz. Türkiye'nin iki bin yirmi yılındaki ithalat rakamı, yuvarlak rakamları söylüyorum, iki yüz altı milyar dolar. Karşılığında ihracatı yüz altmış sekiz milyar dolar, yılı yaklaşık otuz altı milyar dolarlık bir cari açıkla kapattı. Şimdi rakamların bu şekilde gerçekleştiği, ekonomik ya da ithalat ihracat seviyesindeki rakamların gerçekleştiği bir yerde yüz yirmi sekiz milyar doları zikretmek e, sanıyorum biraz hani matematik hesabına çok uymuyor gibi. Bu noktada benim düşüncem sanıyorum akımla stok karışıyor ki finansmanda bu hata çok yapılır finans yönetiminde. Akımla stoğu birbirine karıştırdığınız zaman işte rakamlar böyle birbiriyle alakasız ya da dengesiz noktalara gidebilir. Şimdi ben e, kabaca yine bazı matematiksel rakamlardan size bahsetmeye çalışacağım. E, hani bildiğim taraftan söyleyeceğim. Son beş yılı dikkate alabilirsiniz ya da son üç yılı dikkate alabilirsiniz. Yurt içi yerleşiklerin, yani Cüneyt'in veyahut da işte T R T'nin, ki T R T'de bir kamu kuruluşudur, mevduatlarının yaklaşık yüz altmış milyar dolardan, yuvarlak hesap yine söylüyorum, iki yüz otuz milyar dolarlara yükselmesi söz konusu. Ki hani resmi farklı bir yerden alırsanız yetmiş milyar dolar ya da seksen milyar dolar diye düşünebilirsiniz son üç ya da beş yılın hani döviz tevdiyat hesaplarındaki artış rakamını. Şimdi bu seksen milyar dolar havadan gelmedi. Bu para bir yerden gelmek zorunda. E nereden geldi? Haliyle tabii ya bankacılık kanalından, yurt dışındaki bankalardan buraya tedarik edip getirdilerse bankalar arası işlemlerde, ya da Merkez Bankası'ndan geldi. Yani yoktan dolar biz basamayacağımıza göre dolayısıyla bu para bir yerden gelmiş olması lazım. E şimdi bu anlamda akımla stok karışmasın derken aslında bunu söyleyeceğim ikinci bir saptama olarak. E, stok yer değiştirmiş olabilir. Ama sonuçta buharlaşmıştır demek hani bu noktada biraz fazla iddialı olur diye hani ben düşünüyorum teknik olarak bakarsak. Bir üçüncü diyeceğim konu şu.
E, dünyada doğrudan yatırımlar, ki bu uluslararası hani kuruluşlar tarafından söylenen rakam yüzde beş seviyesinde azalmış. Bu ne demek? Yani bir şekilde yabancı yatırımcı geliyor Türkiye'de fabrika açıyor veyahut da bir şirkete ortak oluyor. Bu yüzde beş seviyesinde bütün dünyada azalmış. Bu çok ciddi bir yekündür. Trilyon dolarlar bazındaki hani bir doğrudan yatırımın azalması ve özellikle A B D'deki bu izlenen politikalar, gerek Trump'ın son döneminde gerekse Biden'ın başlangıç döneminde izlenen politikalarla ana vatanına gitmesi durumu söz konusudur. Yani dolar kendi ana vatanına gitmeyi tercih etti ki bunu A B D'deki borsa endekslerinden ve kısmen kripto paralar başta olmak üzere dijital varlıklardaki değer artışlarından görebiliyoruz. Şimdi bunun dışında bir de pandemi var. Hani dördüncü söyleyebileceğimiz başlık da bu.
Evet.
Pandemi döneminde bütün dünyada biliyorsunuz bir şekilde ekonomilerin çarklarının dönmesi, işte çeşitli yardımların yapılması için de müdahalelerin yapılması lazım. Bütün bunları alt alta koyarsanız sanıyorum herhalde buralarda aramak lazım bunun hani çözümlerini ki Merkez Bankamızda demin Şahap Bey'in hani açıklamasında yer alıyordu. Swap anlaşmaları. Şimdi bir bankanın ve bir Merkez Bankası'nın swap anlaşması yapmasından daha doğal da bir şey yoktur ihtiyaç durumunda. Bu bankacılık sektörünün doğasında vardır. Dolayısıyla swap rakamları da Merkez Bankamızın sayfasında şeffaf bir şekilde yer alıyor. Şu anda yaklaşık kırk iki milyar dolarlık bir swap pozisyonu taşıyor. Gayri nakdi olarak bilançosunda, daha doğrusu bilanço dahil olmak üzere nazım hesaplarında. Şimdi e, rakamlar aslında kendi içerisinde matematiksel olarak az çok kendini teyit ediyor. Mesela e, bu pandemiyle birlikte ben yine rakamlara bakmaya çalıştım. Mesela turizm gelirlerimiz bizim yaklaşık otuz milyar dolardan on milyar dolara düşmüş pandemi nedeniyle. yirmi milyar dolar burada. on milyar dolar da hem doğrudan yatırımlarda hem portföy yatırımlarında geçen sene itibariyle sadece bir azalış olmuş. Bu demin bahsettiğim işte ana para, yani vatanına dönmesi, ana vatanına dönmesi nedeniyle dolarların. Kabaca bir otuz milyar dolar zaten ülkeye gelen bu anlamda sıcak para diye tabir edebileceğimiz paranın gelmemesi durumu söz konusu pandemi nedeniyle. Şimdi bunları bir yerden karşılıyor olmanız lazım. E nereden karşılayacaksınız? Ya bu parayı içeride yaratacaksınız ya da bu parayı kasayı açıp kasadan hani çıkartacaksınız. Dolayısıyla Merkez Bankamız burada olması gerekeni aslında yapmıştır diye de yorumlamak mümkün. Bir diğeri de şu, e, Merkez Bankamız uzun zamandır çok ciddi bir kompozisyon değişikliği yapıyor ki dünya konjonktüründe demin benden önce işte Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki yeni soğuk savaşın başlangıcını hani özetlediniz. Şimdi bu son Keynesyen politikalar Amerika Birleşik Devletleri'nde işte altyapı yatırımları yedi trilyon dolara kadar yapılacak olan e, yardımlar ya da teşvikler ya da altyapı yatırımları da şayet tutmaz ise A B D'nin Çin'le ve Rusya ile olan rekabetinde biz başka bir safhaya geçeriz ve o safa güzel bir safa olmayacaktır. Daha kötü hani senaryoları konuşmamız söz konusu. Bizim Merkez Bankamız uzun zamandır sanıyorum bunları da dikkate alarak ve küresel resesyonu da dikkate alarak Bilançosundaki rezerv kompozisyonunu değiştirdi ve özellikle döviz varlıklardan altın kısmına doğru bir geçiş yaptı. Alt, Dünya Altın Konseyi'nin verilerinden ben hani takip ediyordum. E, yine bildiğim yerden söyleyeyim. Yaklaşık yüz altmış altı ton altın varlıktan kabaca sekiz yüz ton civarında bir e, altın rezervine geçti Merkez Bankamız. Tamam, bunların hepsi külçe altın değil. E, bankaların altın mevduatlarının zorunlu karşılıklarla gelenleri vesairesi de var. Yani kaydi olanları da var ama bu kompozisyon değişikliği finansta ve bilanço yönetiminde, aktif pasif yönetiminde kolay bir şey değildir. Ve dünya konjonktürü dikkate alındığında gerek pandemi, gerek küresel gelişmeler, gerek dünya ticaretindeki sıkıntılar ve işte bu e, özellikle devletler arasındaki it, e, itişmeler dikkate alındığında aslında doğru bir operasyondur. Dolayısıyla bunun da ister istemez tabii ki döviz varlıkları üzerinde, yani döviz rezervi üzerinde bazı etkileri olmuştur. Bu da normaldir.
Evet.
Ama yapılan harekette bu anlamda dünyanın konjonktürü dikkate alındığında doğrudur rezerv yönetimi adına.
Ee, son iki dakikamız kaldı hocam. Yani şöyle özetlemek lazım bu son cümleyi. Ee, Kavcıoğlu'nun cümleleri üzerinden devam edelim. Döviz sıkıntısı olağanüstü koşullardan kaynaklandı demekte. Siz madde madde sıraladınız. Ee, birincil e, koşul pandemi. Pandemi dolayısıyla bütün dünya etkilendi. Dünyada var olan e, gerilimler ve bu gerilimlerin ticaret savaşlarına olan yansımaları, doğrudan yansımaları ve e, dövizin yani doların kendi vatanını tercih etmesi, Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru bir geri dönüş olduğunu söylediniz. Yani e, bu üç madde dolayısıyla sadece Türkiye değil dünyada böyle bir e, durum yaşandığı da söz konusu anladığım kadarıyla, değil mi hocam?
Kesinlikle. E, bunun altında başka nedenleri de sıralamak mümkün. Mesela reel sektörümüzün yurt dışından borçlanmasındaki rakamlara bakarak yine Merkez Bankamızın istatistikler sayfasından orada da paranın aslında eskisi kadar gelmediğini görmek mümkün. Yani özetle likiditenin azaldığı bir yerde ister istemez sizin bir şekilde piyasaya müdahale etmeniz lazım. Zaten Şahap Bey de bugün açıklamasında yine söylüyor. Yani bu müdahaleler olmuştur diyor. Yani bunu zaten yoktur demiyor kendisi. Ve olması gereken şekilde olmuştur diyor ki bu da bankacılık sisteminin doğasındadır zaten. Yani e, trader arkadaşlar, bankacılık sektöründe çalışan arkadaşlar bunu çok net bir şekilde gör, yani bilirler. O terminallerde zaten bütün her şey, o kotasyonlar yani fiyat yazmak dediğimiz kavramlar zaten herkese açıktır. Merkez Bankası burada yaptığı işlemleri zaten farklı bir şekilde yapması hani söz konusu değildir. E, istisnası var mıdır? Evet vardır. Mesela Türkiye enerji bağımlı bir ülke olması nedeniyle kur üzerinde baskı oluşturmasın diye direkt enerji firmalarına yapılan döviz satışları vardır ki o da Merkez Bankamızın sayfasında şeffaf bir şekilde rapor olarak vardır. Yani isteyenler hemen bu yayından sonra açıp onlara da bakabilir.
Evet.
Ee, değerli izleyenler, Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'nun rezerv iddialarına verdiği yanıtı, açıklamaları değerlendirdik. Ee, konuğumuz Arel Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Cüneyt Dirican'dı. Hocam çok teşekkür ederiz. Olabildiğince sadeleştirmeye çalıştınız ama çok teknik bir konu.
Herkese iyi akşamlar.
Ben de hiç müdahale etmedim. Çok sağ olun, aydınlandık. Teşekkürler.
Ee, önemli olan hani e, şudur, hani son cümle onu söyleyeceğim.
Buyurun.
E, lütfen hani özellikle e, rakamları ilgili sitelerden mümkün olduğunca basitleştirerek kaba bir matematikle hani anlamaya, okumaya çalışalım. Bu anlamda finansal okuryazarlık da çok önemli. E, hani özellikle bunun altını çizmek istiyorum.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz bir kez daha. Sağ olunuz.
Çok sağ olun.
Efendim şimdi e, dolu dolu bir saati geçirdik ama e, birinci sayfa saat şöyle yirmi bir elli sekiz elli dokuz gibi kaldığı yerden devam edecek. Yine konuklarımız olacak. Gündemin öne çıkan başlıkları olacak. Bizden ayrılmayın lütfen.